Merhabalar.
Merhaba.
otuz altıncı Uluslararası Tüketici Kalite Zirvesi'ne hoş geldiniz. Neler söylemek istersiniz?
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. otuz altı yıldır böyle bir zirvenin oluşmasından dolayı emeği geçen en başta Yönetim Kurulu Başkanı'na ve perde arkasındaki bütün paydaşlarına ülkem adına, şehrim adına şükranlarımı arz ediyorum. Niçin? Niçin? Yani bir grup çıkmış, demiş ki bu ülkede değer katanlar, şehirlerine, ülkesine değer katanların tahlilini yapmış, tespitini yapmış. Bu akşam burada da bunları ödüllendiriyor. O münasebetle ben bu kadar anlamlı olan bir gecede, bu kadar anlamlı olan bir programda emeği geçenlere şükranlarımı tekrar arz ediyorum. Şimdi şehirlere değer katma. Şehir şehir, malum şehir, toplum. Toplum mühendisliği, toplu yaşanan yerler, kent, şehir, insanların bir arada yaşadıkları mekanlar. Şimdi bu mekanlara değer katmak nasıl oluyor? Bir belediye, bir idareci bulunduğu yere eğer değer katamıyorsa, bulunduğu yerin inovasyon şartlarını farklı bir hale getiremiyorsa, oradaki şartları değişimle, o süreç içinde değişik ürünlere, değişik şartları, değişik yaşam standartları oluşturamıyorsa sadece rutin bir belediyecilik yapmış olur. Ve değer katanın öne, önü burada. Biz belediye dendiği zaman bir idareci olarak iki ana temel üzerinde yoğunlaştık. Yoğunlaşıyoruz. Evvela hedef, maksat, fayda. Ana kelime fayda. Nerede fayda varsa biz oradayız. Vatandaşımızın faydasına ne varsa biz oradayız. Altyapı mı? Oradayız. Üst yapı mı? Oradayız. Ulaşım mı? Oradayız. Sosyal donatı alanları mı? Oradayız. Yani ne demek bu? Fayda olan her yerde varız. Bunun için önemli iki noktayı kendimize işaret edindik. Bir, bulunduğumuz yerde, bulunduğumuz beldede, kentte, şehirde insanların yaşam standardını yükseltmek diye. Hedef bu. Yaşam standardını yükseltmek dediğimiz zaman hepsi içine giriyor. Çok detayları var. Saatlerce alırız. Ben detaya girmeden sadece tek kelimeyle bulunduğumuz yerde, bulunduğumuz belde insanların yaşam standardını yükseltmek ana hedefimiz olmalı ve biz bunu yapıyoruz. İkincisi, ikinci bir hedef var. O da o bölgede, o ilde, o kentte yaşayan insanların gelir düzeyini arttırmak. Yani sadece yaşam standartını yükseltmek olmuyor. Yaşam standartını yükselttin. Ya orada yaşayanların gelir düzeyi uygun değilse, bu yaşam standardına ayak uyduramıyorsa ne mana ifade eder?
Hiçbir mana ifade edemez. Edemez yani. <laughs> Sen dünyanın en kaliteli uçağını yapmışsın. En kaliteli efendim ulaşım araçlarını yapmışsın. Eğer oraya senin vatandaşın binemiyorsa ne mana ifade eder? Hiçbir mana ifade etmez. O münasebet, o münasebetle biz iki ana temel konu üzerine yoğunlaştık. Bir, orada yaşayan insanların yaşam standartını yükseltmek, konforlu bir hayat sürmek, konforlu bir yaşam sürmeleri sağlamak. İkincisi de gelir düzeyi arttırmak. Bütün çalışmalarımız temelimize buluşuyor ve bu temel üzerinde artık yapmadığımız kalmadı. Altyapı mı, üst yapı mı, sosyal donatı alanları mı, bir takım aktiviteler mi, efendime söyleyeyim bununla beraber gelir düzeyini arttırıcı faaliyetler mi, bunun tarımsal faaliyetler mi, teknolojik faaliyetler mi, kadın kooperatifleri mi, üretimle ilgili bir takım faaliyetler mi? Yani artık akla gelebileceğin tam iki yüz projeyi hayata geçirdik. iki yüz proje. Şükürler olsun Sakarya şu anda parmakla gösterilen bir il olmuştur. Sakarya diğer illerinden farkındalığı ortaya koymuştur. Ben Sakarya'yım demiştir. Nasıl yaptı farkındalığı? Dünya Bisiklet Şehri unvanını aldık biz. Havadan gelmedi bu. Gayretlerle oldu. Oradaki insanların yaşam standartını yükseltmek, gelir düzeyini arttırmanın içinde bir dünya şehri olma da vardı. İşte biz dünya şehri şu anda Sakarya. Dünya Bisiklet Şehri unvanını Danimarka'dan geçen sene almış bir belediyeyiz, Sakarya'yız. Yetmedi. Avrupa, Fransa, Almanya, İtalya'dan heyetler geldi. Bütün bizim bizim faaliyetlerimizi, tesislerimizi incelediler. Yaptığımız faaliyeti incelediler ve Sakarya Avrupa şehri, spor şehri unvanı verdiler. Bu da iki ay evvel, bir ay evvel. Bir Brüksel'den de bu unvanı aldık. Bunu alırken kendinden olmadı. Tesis, tesisleşmeyi tamamladık. Ve Sakarya Büyükşehir Belediyesi bünyesinde otuz branşta faaliyetimiz var. otuz branş. beş bin sporcumuz var. Dile kolay ya. beş bin sporcu, dünya. Ordu gibi. İşte bunlar sonuçta size o şehre değer katıyor. O şehri dünya şehirleri arasına koyuyor. O şehri Avrupa şehirlerin arasına koymuş oluyor. Şimdi tarımda. Tarım çok üst düzey faaliyetlerimiz var. İnovasyon. Tarımda son noktaya geldik. Yani teknolojinin bütün versiyonlarını kullanıyoruz. Ve tarımın bütün, bütün paydaşlarına varız. Meyvecilikte varız, sebzecilikte varız, hayvancılıkta varız. Manda çiftliğimiz var. Çilekte varız, safranda varız, salepte varız, istiridye mantarında varız, tıbbi aromatik bitkiler üretim merkezinde varız. Yani tarımla ilgili aklına ne geliyorsa hemen hemen hepsini üreten bir belediye olduk. Türkiye'de bir modeli var bilmiyorum. Yapan arkadaşlar var. Mesela Ordu gibi, Kocaeli gibi, Balıkesir gibi var. Ama küçük ölçekte. Biz üç bin dönüm arazi üzerinde yapıyoruz. Sadece tıbbi ve aromatik bitkiler üretim merkezi. Tamamen Almanlara gönderiyoruz, Avrupa'ya gönderiyoruz. üç bin dönüm de diğer Çeşitli sektörlerde hizmet veriyoruz. Yani sektörler derken çeşitli dallarda, meyvacılıkta, hayvancılıkta, sebzecilikte hizmet veriyoruz. altı bin dönüm arazi üzerinde tarımsal faaliyet yapan bir belediye olduk. Kaç senede? dört senede. Bu dile kolay.